Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Yapay zeka ve dijital teknolojiler yaşamın pek çok alanında olduğu gibi sağlık alanında da devrim yaratırken özellikle karmaşık ve hassas tedavi süreçlerine önemli ölçüde katkı sağlıyor. Peki yapay zeka teknolojisi tüp bebek tedavisinde nasıl kullanılıyor?
Yapay zeka özellikle üç temel konuda bize çok destek oluyor. Bunun ilki tüp bebek tedavisinde yumurtalar toplandıktan sonra, ayıklandıktan sonra hangi yumurtaların işleme alınacağı ile ilgili. İnsan gözünün göremediği, skorlayamadığı, kalitelendirilemediği şekliyle bilgisayar, bu machine learning dediğimiz bu algoritma hangi yumurtayı seçmemiz gerektiğini bize söylüyor. Bunun bize artısı ne? Bu yumurtanın hem döllenmesi hem de bu oluşan embriyonun tutunması daha yüksek oluyor. İkincisi spermlerin seçilmesi. Hali hazırda tüp bebek tedavisinde zaten sperm seçimi yapıyoruz. Ancak makinanın, algoritmanın seçtiği spermlerin daha az D N A hasarlı spermler, daha dölleme kapasitesi yüksek spermler olduğunu ortaya koyan birçok bilimsel veri var. Yani özetle bunların seçtiği, yapay zekanın seçtiği spermle daha iyi döllenme oluyor. Sonuncusu ise belki de en önemlisi oluşan embriyonun yapay zeka ile seçilmesi ve hangi embriyonun annenin rahmine transfer edileceğinin kararının netleştirilmesi. Buradaki kritik konu şu, bu embriyonun özellikle genetik altyapısının, genetik temelinin hangisinin daha iyi olduğunu ve tutma potansiyelinin hangisinde daha fazla olduğunu ortaya koyuyor. E bu da neyi beraberinde getiriyor? Hem yüksek başarıyı hem de gebeliğe ulaşmak için geçen zamanın azalmasını beraberinde getiriyor.
Yapay zeka embriyo kalitesini yüksek doğrulukla analiz ederek en uygun seçimi sağlıyor.
Çok yeni iki bin yirmi beş Uluslararası Tüp Bebek Toplantısı da Paris'te gerçekleşti. Hemen hemen her konu bu seçimlerle ilgiliydi. Yapay zekanın özellikle tespit yeteneğiyle ilgiliydi. Yine geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden çok çarpıcı bir haber geldi. on sekiz yıldır çocuk sahibi olmak isteyen bir çift azospermi, insan gözüyle bulunamayan spermler yapay zeka ile tespit edildi ve çok güzel embriyolar elde edilip sağlıklı gebelik geldi. Bizim merkezimizde de bu seçimler ve yapay zeka kullanılıyor. Göreceksiniz ileride iş neredeyse tamamıyla yapay zekaya dönebilir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.